Alan ölçme. Murat ABCD dikdörtgeni şeklindeki kağıdı noktalı çizgiler boyunca keserek EFC üçgenini oluşturuyor. Buna göre sarı renkli üçgenin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisidir? A 96, B 100, C 120, D 200. Bu soru birkaç farklı biçimde yapılabilir. Mesela sarı üçgenin üç kenarı da Pisagor bağıntısından bulunarak üç kenarı bilinen üçgenin alanını Heron formülüyle bulabiliriz. Ama burada bizim bilgilerimize göre daha kolay olması açısından soruyu farklı bir biçimde değerlendiriyoruz. Dikdörtgende karşılıklı alanlar, karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacağından DC kenarı 20 santimetre olduğundan DC kenarı 20 santimetre olduğundan AB kenarı da 20 olacaktır. Dolayısıyla AB kenarı madem 20 ise tamamı 20 santimetre, FB 6 santimetre ise o zaman AF uzunluğunu 20'den 6'yı çıkararak bulabiliriz. Yani bu uzunluk 20 eksi 6 yani 14 santimetreymiş. Benzer biçimde BC 12 santimetre ise AD de 12. 12'den 4 gitti. Burası da 8 santimetreymiş. Şimdi sarı üçgenleri dışındaki 3 farklı üçgen dik üçgendir. Yani bu bir dikdörtgen olduğundan şu verilen açılar dik olacağından EDC üçgeni dik üçgen, <clears throat> benzer biçimde AEF üçgeni bir dik üçgen, Aynı biçimde FBC üçgeni de bir dik üçgen olacaktır. Dik üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 olduğundan mesela alan FBC eşit taban 12, yükseklik 6 olduğundan 12 çarpı 6 bölü 2 yani 36. Yani bu üçgenin alanı 36 santimetre kare olacaktır. Benzer biçimde EDC'nin alanı da 20 çarpı 8 bölü 2'den 80 santimetre kare olacaktır. Benzer biçimde AEF üçgeninin alanı da 4 çarpı 14 bölü 2'den 28 santimetre kare olacaktır. Peki sarı bölgenin alanını bulmak için tüm dikdörtgenin alanından yani 12 çarpı 20'den şu 3 tane dik üçgenin alanlarını çıkarırsam sarı üçgenin alanını bulurum. Bu söylediklerimi aşağıda cebirsel olarak ifade edersem, dikdörtgenin alanı 20 çarpı 12. Dikdörtgenin alanı 20 çarpı 12'den 20 çarpı 12'den yani 20 çarpı 12'den kimi çıkaracakmışsın? 3 tane dik üçgenin alanlarını çıkaracakmışsın. İşte 20 çarpı 12 240 yapar. Bunların toplamı da 144 yapar. 240'tan 144'ü çıkarırsam 96 santimetre kare bulunur. Yani sorunun cevabı Ankara olacaktır. O halde doğru cevap A olacaktır.